Günlerce konuştuk. Biz aralarında aşk var dedikçe kendileri bizimle dalga geçtiler.
<laughs>
Böyle çekirdek çitleyip bizi izlediler. Ama yakalandılar.
Siz kabul etmediniz. Ben söyledim.
Yakalandılar. Kerem Bürsin ve Hande.
Ben.
Aynı evdeler.
Kime bak.
Buyurun.
Biz aşk var dedikçe onlar inkar etti ama nereye kadar? Sonunda aşkları ortaya çıktı. Oynadıkları Sen Çal Kapımı dizisiyle birlikte mükemmel bir uyum yakalayan Hande ve Kerem'in aşk yaşadıklarını iddia ettik. İddialarımızın hep arkasında durduk. İkilinin yaptıkları paylaşımlar, verdikleri röportajlar,
Bir de Eda ve Serkan'ın aşkı seyirciye çok geçiyor. Hani sürekli konuşuluyor.
Hı hı.
Size de yorumlar yapılıyordur. Bunun sebebini neye bağlıyorsunuz?
Aha.
Kimileri gerçek olmasına bağlıyor.
Hı hı.
haklarında çıkan haberler hep aşk yaşadıkları yönündeydi. Ne demişler? Ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Ünlü ikili çıkan haberleri hep tiye almış, hatta programımızı izleyip paylaşım yapmışlardı.
Sonraki durumu çıkar.
İstiyorlar. Evet.
Bazen de reytinge iniyor.
Tabii tabii.
Mesela Can Yaman'la Demet Özdemir. <laughs> Duran adam çok iyi ya. <laughs>
Biz de hep bu sözün arkasında durup ikiliden gelecek aşk haberlerini kovaladık. Ama onlar hep inkar ettiler. Arkadaşız dediler, işimizi yapıyoruz dediler. Neyse biz inanmış gibi yapalım demiştik ki geçtiğimiz gün ikili hakkında bomba bir iddia ortaya atıldı. Magazin basını bu haberle cayır cayır yandı. İddialara göre Hande Erçel ve Kerem Bürsin birlikte yaşamaya karar verdi. Kerem Bürsin Hande Erçel'in Beykoz'daki evine taşındı. Geçtiğimiz geceyi beraber geçiren ikili gecenin sabahında kapıda muhabirlerin beklediğini fark edince evden set aracıyla çıktılar. Bu tür haberlerden sonra açıklama yapmalarına alıştığımız çiftten henüz bir açıklama gelmemesi kafaları daha çok karıştırdı.
Şimdi kar romantik bir şey. Bir kere üşüyen çiftler için değil mi?
<laughs>
Isınmak için güzel de bir şey. Bahane.
Aşk için de çok ideal bir ortam.
Tamam da bunlar şimdi bir arkadaşlarının evine hep beraber oturmaya da gidebilirler.
Ama Seren, senin içindeki aşkı kim öldürdüyse bilmiyorum.
Ama ne alakası var yani?
Evet. Aşkı öldürmeyen arkadaşlarımla konuşmak istiyorum.
Hayatım kar, kar,
Ne diyorsun?
Kimin eviymiş peki?
şömine
Kimin eviymiş?
Kimin evi kimin?
cebinde.
İkisinin de evi değil.
<laughs>
Evet, burası ikisinin de evi değil arkadaşlar.
O zaman
Çünkü ev kiralamışlar.
Hayır, belli
Nereden?
Ormanda.
Saçmalama. Ne o?
ki gözlerden uzak bir ev burası.
<laughs> Bence bir arkadaşların evine gitti hepsi. Onlar oradan da ayrıldılar.
Bak şimdi o inanmıyor ya, bizi çürütsün diye elinden gelen her şeyi yapıyor.
Ya
Ama oraya
Aşklarını.
mantığıma ters geliyor.
inanmıyorsa
İkisinin de evi var. Niye bir başkasının evine gidip kalır mı insan yani?
ikisinin evinde kalırlarsa patlarlar.
Ama Hande eni, evet, bir de Hande kendi evini,
Niye patlasalar ne olacak? İkisi de bekar yani.
Ben de onu anlamıyorum.
Kimden kaçacaklar ya?
Neyi saklıyorsunuz?
Hande evini zaten tadilatta mı bir şeydeydi ya.
Ayhan Denevi şu anda çok kullanıma uygun değil.
Bir şeyler var. Evet.
Yani. Belki orada film çekiyorlardı da ekip gitti ondan sonra, yani her şey olabilir. Ben sadece iki insan birbirini sevdikten ve beraberse ve ikisi de bekarsa niye saklasın ki böyle bir şey yani?
Yani yapım şirketinin de bu konudaki tavrı çok önemli.
Evet.
Belki istemeyebilir şirket.
Daha iyi.
Yok, böyle şey kalsın istiyorlar.
Question mark.
Soru işareti.
Evet.
O zaman bunlar konuşacaklar. Ben inanmıyorum şahsen hala.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Ben size söyledim.
Yani
Bu iş çoktan oldu bitti de. Yani belki şu anda birlikte değiller ama yani atı
Uzatmalar mı? Arada
nereden anlıyorsun onların olup?
alan Üsküdar'ı geçti. <laughs> Yani.
Ay ne sinir bozucu değil mi?
ya nereden biliyorsun kafasına
<laughs>
Hayır böyle şeyler söylendiği zaman şimdi mesela bunlar söylüyor ya mesela Arto.
yaklaşamayız.
Şimdi mesela ben kendime ekranın başında zaman gerçekten birisinde bir şey yaşamıyorsam ve böyle bir şey söylendiği zaman hastalanırım yani.
Peki gerçekten yaşamışsa, yaşıyorsa
Peki ya yaşıyorsan eli ayağı titremez mi?
Eli ayağım titremez.
yo, gülüyordur yani bizim gibi.
Çaktılar derim. Yani gülüyorsundur ama yani yaşamıyorsa da çok kötü bir şey değil mi? Ben çok felaket sinir olurum yani.
Bak yaşamıyorsa da kısmında varım ama hep ihtimaller arasında yaşadıkları var mı?
Ama biz hep o kadar güzel eleştiriyoruz ki onları. Hani bize kızmayacaklardır
Tabii tabii güzel şeyler söylüyor.
Ya bir kere her iki tarafın tek olması, yalnız olması bu ilişkide saklanacak hiçbir şey.
zaten. Evet. Daha önce ilişkilerinin olmuş olması, hani şeyden gelmediler yani.
Evet. Ha bravo, daha önce bir ilişki yaşadınız yani.
<laughs> Aynen, hani bir de değil birkaç tane ilişki
Yani bugün çıkmadınız
Canım birbirlerine
yaşadığınız
gün yüzüne.
iyi geleceklerse de zaten olsunlar yani.
için. Aynen.
Yani illa her şeyin sonunu düşünmek zaten herkes evleniyor.
Bence onlar birbirlerine çok iyi geliyorlar.
Hastalıkta, sağlıkta ölüm bizi ayırıncaya kadar ölümü ayırdığı pek son çifte rastlanamadı. <laughs> Hastalıkta da pek yok, kalan yok, onu da söyleyeyim.
İyi günde varlar, kötü günde.
Sağlıkta varlar, evet yani sağlıkta bir varlar bir de yoklar, öyle oluyor yani. Yani
Evet.
Yani.
O yüzden siz de öyle çok kasmayın ya.
yapılacak bir şey yok. Yaşasınlar gitsinler.
Ben öyle söyleyeyim sana yani.
Efendim?
Çok da kasmayın.
Hayat o kadar kasılacak kadar değil. Ve ben
Ben çok güzel ve yani evliliğe gidebilecek bir ilişki değil bu.
Yok canım, ne yap?
Dediğim gibi standby bir ilişki. Böyle back and forth böyle gidiyorlar geliyorlar. Ha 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 iyi. İkisinin de hayatında kimse yok çünkü dizi önemli onlar için. Fena da gitmiyor. Çok iyi gitmese de yine de alabilecekleri en iyi reytingleri alıyorlar.
onların standartında iyi gidiyor. Sadakatsizin karşısındalar değil mi bunlar?
Tam karşısında çarşamba mı?
Tam karşısında.
Ben öyle düş.
Tam karşısında.
Ben tam karşısında başka biri var sanıyorum.
Yok, ben sanki sadakatsiz.
Bilmiyorum, ben seyretmiyorum.
Aa, ben hafta sonu ben hiç diziyi izlemiyorum ama Sadakatsiz'le kapışacak başka bir yapım şu an tanımıyorum.
Ah.
Söylemezsem olmaz dışında.
Hiçbir günde yok zaten.
Ah geliyor.
Hiçbir günde yok.
Şey gelmiyor mu? Hülya Avşar geliyor karşılarına Mehmet Aslantuğ'yla.
Ben bu sabah gelirken bir... Ne? Ama
Ama bir dakika
Çarşamba.
karşısı değil.
Yok çarşamba.
aynı kanal ama. O da Fox.
Çarşamba.
Hayır, o Fox'ta.
Olmaz. Bu da Fox çünkü.
Hülya Avşar Fox. Bunlar?
Bu da Fox işte.
Fox mu? Bu Fox mu?
Yani bu diziyi hiç izlemediğimiz için sen şimdi yazılanlara bakarsın, görürsün. Biz de bu ilişkinin gidişatını.
Ay böyle diyor. Ay siz de ne aptalsınız, o masaya çıkıyorsunuz bilmiyorsunuz.
Ay ne bileceğim canım.
Neyi bileceğiz ayol? 150 milyon tane haber çıkıyor.
Allah Allah.
Hangisini bilelim yani?
Hayır, ne haberi, dizinin ne olduğunu bilemeyiz yani.
<laughs> Yani. <laughs> Herhalde. Hayır. Ya yazsınlar diye yazıyorlar. Yani beni deli ediyorlar.
Arkadaşlar, sizin anlamadığınız bir şey var. Biz gazeteci değiliz. Televizyon eleştirmeni de değiliz. Biz sanat camiasındaki bu arkadaşlarımızın, bizim gibi olan arkadaşlarımızın özel hayatlarına ilgili çıkan haberlerin üzerine onların hayatlarıyla ilgili yorum yapıyoruz. Normal dünyadan ve Türkiye'den haberler vermediğimiz zaman.
Yani bizi Wikipedia ile karıştırmayın kardeşler.
O kapandı zaten.
<laughs> Evet.
Cumartesi günü dizi.
Kapandı, o da mı kapandı dermişim.
Dizi cumartesi günü.
Ha, cumartesi günü. İyi.
Yani.
Yani tam karşısında değil şeyin. Değil.
Değilmiş, evet.
Ha.
Yani o çarşambaya Hülya Avşar gelebilir.
Hülya Avşar, ha.
Wikipedia'da geri açılmış
O zaman çok
Ay çok güzel
bu arada.
üzgünüm.
değil miydi? Açılmış mı?
Evet.
Ha.
Peki şimdi altyazıyı görüyorsunuz.
Çok üzüldüm. <laughs> Bir saniyede.
Yıldız Tilbe'den Coşkun Sabah, Zehir Zemberek bir yorum var. Onu vereceğiz. Ama şimdi
Bir saniyede geri dönmen.
Serenay Sarıkaya tatile gitti biliyorsunuz. Meşhur Maldiv tatili.
Ay anası çekmiş o kötü resimlerin hepsini.
Evet. Şimdi annesinin çektiği güzel resim.
Geçtiğimiz yaza damga vuran Cem Yılmaz birlikteliğinin ardından magazin dünyasının en çok konuştuğu ünlü isim olan Serenay Sarıkaya için her şey yolundaydı. Ancak bu aşk uzun ömürlü olmadı. Ansızın sona erdi. Ayrılığın ardından soluğu Kaz Dağları'nda alan Serenay içsel bir yolculuğa çıktı. Geçtiğimiz günlerde bir cilt bakımı merkezinden çıkan güzel oyuncu, muhabirlerin sıralı sorularına size ne diyerek isyan etmişti. Serenay Maldivlerin yolunu tuttu. Bir otelin sponsoru olduğu tatilde Serenay'ın cebinden 5 kuruş çıkmazken sadece otele etiketlediği paylaşımlar yaptı. Herkes bu tatilin kiminle yapıldığını çok merak etti. Acaba yeni bir aşk mı var soruları alıp başını gidiyordu ki Sarıkaya merakı giderdi. Annesi Ümran Seyhan'la bir paylaşım yapıp yanımdaki insanı çok sormuşsunuz diyerek annesinin fotoğrafını paylaştı. Gelelim asıl konuya. Demet Akalın Serenay'dan puan kırdı. Sarıkaya'nın paylaştığı fotoğrafları beğenmedi. Teknik açıdan başarısız buldu. Kim çekiyor bunları? İnanılmaz ışık vardır orada. Telefonu değiştir bebek.
Hatırlarsanız Demet Akalın 2019 yılında eski eşi Okan Kurt, kızı Hira, şimdilerde birbirlerini aldattıkları konuşulan Selin Ciğerci ve Gökhan Çıra ve geçtiğimiz aylarda araları bozulan Fatih Ürek'le Maldivler'de tatil yapmıştı. Anlaşılan Demet Akalın'a pandemi yaramadı, tatil yapmayı özledi. Serenay Sarıkaya'nın Maldivler'de oluşunu kıskandı.
Şimdi Demet Akalın orada da bir şey yapıyor.
Demet Akalın her yerde.
Her yerde.
<laughs>
Sen diyor Maldivlere gitmişsin diyor baby.
Baby. <laughs>
Orada diyor çok güzel ışık vardır. Git diyor telefonunu değiştir diyor. Bunu kim çekiyor diyor baby diyor.
Baby.
Aslında onu neden söylüyor biliyor musun?
Ben orayı biliyorum diyor.
Yok.
Orada ayakları falan bir gölgeler bir şeyler var ya.
Değil. Yani onun kötülüğünü dikkat çekmek için yapıyor. Yani Demet'in öyle şeyleri var.
Yok be, Demet seviyor Serenay'ı.
Mesela hayır. Mesela Demet bir arkadaşının da bir şeyini eleştireceği zaman, mesela benim diyelim değil mi? Bir şeyimi eleştirecek veyahut da yapma diyecek.
Ha.
Bunu mesaj atarak yapmıyor. Bunu Instagram'dan yazıyor ve herkes de bunu görüyor. O zaman dikkat çekmiş oluyor. O yani bunu bilinçli değil tabii ki.
O doğru bir şey mi?
Yöntem olarak onu kullanıyor demek.
Yani iyi niyetli değil bana göre. Yani hani gizliden yazsa, DM yazsa, DM'den hani yazsa, hayatım bunlara dikkat et ya hani falan.
Kimsenin ruhu duymaz.
Bunu gizliden yazdığı zaman bir şey yok ama bunu aleni yazdığı zaman bir başkalarının görmesini istiyorsun demektir ki o karşı tarafı rencide edecek bir durum o.
Ama mesajı almış Serenay. Niye almış? Annesiyle olduğunu belki itiraf etmeyecekti, itiraf etmiş.
Ama herkes kimle gitti diye.
<laughs> Evet.
Çünkü hep böyle birisinde olmak zorundayız ya. O yüzden de kimle gittik ya ben.
Annesi hem menajeri değil mi? Hem menajeri hem akıl danışmanı.
İşleriyle de annesi ilgileniyor. Evet, evet, evet. Çünkü çok küçük yaşta girdi camiaya.
Akıllı bir kadın. Akıllı da bir kadın diyebiliyorum.
Ama birçok sanatçının zaten annesi bu işi iyi götürür.
Evet, akıllı bir kadın diyebiliyorum.
Çünkü evet ben beğeniyorum.
Beraber reklamda da oynamışlardı. Çok uzun zamanlar önce.
Doğrudur.
Peki şimdi annesinin çektiği bu ya bak Seren'in enteresan bir yorum var.
Güzel.
Burada onun iyiliğini istemiyor diyor. Kötü bir eleştiri yapacakken
Yani ben Demet'in bu şeylerini sevmiyorum.
Ben bunda ona katılmıyorum. Bunda. Çünkü Serenay'ı sevdiğini bildiğim için
neydi?
Beni de seviyordu ama mesela bir şeyle de alakalı ben bir gün bir yorum yapmıştım.
katılmıyorum.
Mesela onu Instagram'dan yazdı. Şaşırdım neden Instagram'dan yazdığını.
Neydi mesela?
Hiç hatırlamıyorum, yalan olur. Ama başkaları bunu duyduğu zaman güzel bir şey değil. Ben de sen de niye böyle şunu yapıyorsun falan filan diye yazmış oraya mesela.
Oraya mı dikkat çekiyor?
Ama yani kışkırtıcı bir şey o. Yani başkalarının okuması.
Bazen onu gerçek düşündüğünü düşünmüyorum. Bazen kötü niyetlidir o ayrı da. Bazen de çok saf olarak.
Ya kötü niyetinden ne bileyim ben ama o sonuçta ben sana...
Tabii sen kendi muhatap olunca.
Şimdi mesela Serenay'a DM'den bunu yazmış olsa hiçbir problem yok. Çünkü onun iyiliği.
Ya ama mesela bak şimdi sen de öylesin Seren, ben de mesela öyleyim.
Ne o?
Kendi aramızda konuştuklarımızı ya da dışarıya yansıtmamamız gereken şeyleri biz yine dışarıya yansıtmayabiliriz.
Evet. Tamam.
Bu arkadaşlık için çok geçerli bir özellik.
Tabii ki.
Bazı arkadaşların böyle şuraları delik. Buradan koyuyorsun, buradan çıkıyor.
Ha işte onu işte ben de rencide eden sevmiyorum.
İşte ben öyle insan sevmiyorum. Ama burada arkadaşlık yok. Burada bir arkadaşlık yok.
Evet, arkadaşlık yok.
Burada böyle bayağı yorumcu gibi hani.
Ama mesela ben de mesela bu programda yorumcuyum. Aslı Enver'i hiç tanımam. Ona söylemek istediklerimi aç, orada da kesin şey.
Almanya'dan arıyorlar. Açayım mı? Kız iş olabilir. Hallo, wie geht's? <laughs>
Mesela Aslı Enver'e buradan da söyleyebilirim bir şeyler.
Evet, Seren tanımam.
Ama buradan söylemek istemedim mesela. Onunla mesajlaştım. Ve mesajlaştım ve kafamdakileri ona söyledim. Hiç tanımıyorum. Arkadaşlarım yok. Sadece sevdiğim bir kız. İyi olmasını istiyorum. Kendimce ona kendi kafamdakileri yazdım. Şimdi bunu Instagram'dan yazsam farklı olurdu. Herkesin görebileceği bir
Tabii.
Tabii tabii.
şekilde.
Evet, tabii ki o hemfikiriz.
Ama mesaj olarak attığımda onun iyiliğini istediğim için ona
Demet Akalın niye böyle yapıyor? Yazar mısın Demet Akalın?
yani onu anlamadım biraz.
Niye? Acaba açıktan yazıyorsun. Buradaki mesela amacın ne? Ben buradaki amacın da kötü olduğuna inanmıyorum. Ha, senin dediğin de ayrı bir...
Yani DM de atabilirdi. Onu anlamam.
Bazen DM bir sürü DM geliyor çocuklar.
Ama gel gelelim.
Hangimiz doğru düzgün görüyoruz? Ben bazen...
Demet Serenay'ın cep telefonu bulmak isteyecek de
Ama mavi tıklı şeyi görürsün. Mavi tıklı mesajı görürsün.
yani
Şimdi bir de gel gelelim, gerçekten ışık çok kötü orada. Yani o fotoğrafta çok kötü.
Evet, gördün mü? Evet.
Normal şartlarda orayı çok daha iyi kullanabilecekken ya annesi çekemediği için ya da gerçekten telefonun azizliğine uğruyor. Oraya gitsen neler olur? Yani burada da bile karanlık yani.
Bir de orada bak deniz mesela Maldiv denizi gibi de değil.
Değil.
Böyle bambaşka yeşil mavidir ya.
Kumburgaz gibi.
Evet, aynen öyle. Yani muhtemelen bütün resme bakmış ve sevmemiş.
bence
Sen de gittin, ne
Bir yer o.
ben ama benim tabii ki fotoğrafçım vardı Coşkun Turgut, hem de yönetmen o.
resimler çektin.
Ben oraya klip çekmeye gittim bu arada.
Ya o klip çekmeye gitti Artucuğum.
Yani ben o yüzden de ben ama
Hayatım fark etmez. Bu barbekü yapmaya bile etçisiyle gidiyor yani. <laughs> Onun için Buckingham Sarayı'ndan tanıştırayım.
<laughs> bir şey söyleyeceğim. Yalnız Maldivler'de bir şey var. Gerçekten ışık tepede olduğu zaman çok saçma, yani hayır kötü, yani o ışığı beklemen lazım.
Güzel. Ha.
2 saat falan çekim yapabiliyorsun.
Ha.
Işığın arkadan gelmesi lazım belli ki.
Yani normal şartlarda denizde çekilen birçok fotoğraf birçok kadın için çok kötü.
Sana güneş hep arkandan vurmuş.
Neler çok acayipti tabii.
Öyle mi? Allah Allah, çok enteresan.
Bence çok sakin, natürel, şatafatsız.
Bence bu yarasını biraz dinlendirmeye, kapatmaya gitmiş bu tatille. Belli ki birisi sponsor olmuş herhalde. Devamlı oteli mi etiketlemişler.
Sponsor oluyorlar.
Evet, otele gitmiş hep.
Otel öyle bir şey. Herhalde o otelden, evet, o çok güzel bir otel.
Bizim Türklerin de orada oteli var. Biz de gitmiştik oraya.
O otele gitmek istiyorum. Hatta gidecektim de tabii pandemi oldu. Birlikte gideriz diye umuyorum.
Ben çok seviyorum.
Ben okeyim.
Maldivler insanın sevdiği insanla gideceği bir yer ama.
Ben okeyim.
Yani aşık olmadan gidilmez oraya.
O zaman Mustafa'yı falan almıyoruz.
<laughs> Ya.
Ne aşkı ya?
Hayır, aşık olma.
Sen, ben, Bircan.
Sen ben bizim oğlan.
Ömer'i de almıyorsun.
<laughs> Sen ben bizim oğlan.
Tamam o zaman biz o zaman böyle gidelim Maldivlere.
Evet ya.
Üçümüz.
Biz böyle Maldivlere gidiyoruz. Şimdi reklama da gidiyoruz ama dönüşte Yıldız Tilbe Coşkun Sabah öyle bir şey söyledi ki yani gerçekten inanamayacaksınız. Ne oluyor dedik. Ve tabii ki Salı gününün sürpriz konuğunu reklamlardan sonra göreceksiniz. Şimdi reklamlar.
Ay.
Ay çok mutluyuz ya.
Kahkahasıyla yarın bize neşe verecek olan isim Saba Tümer. Çok çok seviyoruz.
Ay gelsin Gülil, evet.
Hepimizin çok sevdiği şen kahkahasıyla hepimizi mutlu eden bir isim.
Gelsin.
Yarın bekliyoruz Saba Tümer'i ama reklama giderken verdiğimiz haberi yenileyelim. Yıldız Tilbe Coşkun Sabah'a öyle bir şey söyledi ki. Coşkun Sabah biliyorsunuz sektörden sıkıldığını, yumurta çiftliği açacağını söylemişti.
Coşkun Sabah'tan da biz çok sıkıldık.
Zaten
Ay ben
Yani.
Yıldız Tilbe de ona
sıkılmadım.
<laughs>
bunak demiş.
Bana bak, birinci sen, ikinci Yıldız.
Ben beyefendi dedim. Ona bozuldu. Peki bunağa ne diyecek?
Buna TDK'da bir karşılığı var mı?
Niye bunak demiş ama çok çirkin bir şey.
Bunak.
Hakaret mi oluyor bunak?
Bir hemen bir bakalım bunak hakarete mi girer? Bir avukat da bağlayabilirsin yarın.
<laughs>
Yani neden bunak
Ama ne kadar ayıp bir şey.
Yıldız
Neden böyle bir şey?
dedi?
Tilbe niye öyle dedin? Bağlanır mısın bana?
O kadar da ayıp ama yani.
<laughs> Bana bak.
Yani neden
Yıldız.
Evet ya, bu biraz kötü oldu değil mi?
yani?
Ama onun altında mutlaka bir şeyler vardır ki onu öyle demiştir Yıldız.
Zihin yeteneğini kaybetmiş, <laughs> bunamış olan kişiye bunak denirmiş.
Ne yeteneği? Zihin.
Zihin yeteneğini, evet,
Hadi ya.
Ama çünkü çok
zihninin yeteneğini kaybetmiş.
Yani ben unutkan diye biliyorum.
çok iniş çıkışlar yapıyor ya. Unutuyorsun, unutmuyorsun, unutuyorsun, unutuyorsun. Yani
O zaman
Bunamış olan kimse Türk Dil Kurumu'nun direkt karşılığı. Bunamışı anlat Bilal'cim.
hiç aynen yani onu soruyoruz yani. Bunamış işte Bilal Bey.
yerinde olmayan, bak ama bir sürü açılımı da var yani.
<laughs>
Akli yerinde olmayan, ne dediğini bilmeyen.
Yani bu neresinden bakarsan bak bu hakarettir ya.
Bence
5 dakika evvel dediğini unutan, demek ki ben de bu sınıfa yavaş yavaş. <laughs>
<laughs> ay
Ben çünkü her şeyi unutuyorum. 5 dakika öncesinde değil yani.
Peki Yıldız Tilbe'nin niye böyle bir çıkış yaptığını bilmiyoruz ama bence hakarettir.
Evet. Hakaret tabii, çok ayıp bir şey.
Ve bu polemiktir arkadaşlar.
Hiç yakıştıramadım.
Coşkun Sabah bunun altında kalmaz.
polemiktir. Yeni polemik zaten bu hafta
Benim bildiğim Coşkun Sabah var ya, bunun altında kalmaz.
Ama Coşkun Sabah yani gerçekten çok ayıp bir şey söylemiş yani.
ama Coşkun Bey burada haklı. Yarın bağlamamız lazım.
Sonra Coşkun Bey ile Yıldız Tilbe'nin arasında çok büyük bir yaş farkı da yok diye düşünüyorum.
Yani bana bak. <laughs>
Bunun yaşla da bir ilgisi yok bence aslında.
Bunaklığın mı?
Hiçbir şeyi düşünmeden dırırt diye
Anladım.
Konuşanlara.
anlatan. Yani burada eğer ki bunun altını doldurmayacaksa Yıldız Tilbe büyük bir hakaret etmiştir Coşkun Sabah gibi bir önemli müzisyene.
Peki Coşkun Sabah'a niye hakaret etmişler? Bu arada program bitmiş.
İyi olsun, biz yine de bitse
Bitmiş.
Coşkun Bey'e buradan haber verelim.
bile
Yıldız Tilbe size bunak dedi Coşkun Bey.
Yıldız Tilbe size
Peki.
Ve biz buna çok
Yarın
bunak dedi.
üzüldük.
konuşacağız.
Ne dedi Yıldız Tilbe?
Bunak dedi.
Bunak dedi.
Bunak dedi. Bence ayıp etti.
Çok ayıp etti.
Hoşçakalın.
Evet, hiç hiç hoş değil.
Hoşçakalın.